Merhabalar, BilişimNotları Net YouTube kanalı olarak sizlerle birlikte bu videomuzda Tinkercad'deki temel ekran özelliklerini anlatmaya çalışacağım. Ne bunlar? Bir şekli nasıl ekleriz, bu şeklin rengini nasıl, boyutunu, döndürme işlemlerini nasıl yaparız, şekilleri nasıl gruplandırırız? Bu tarz işlemleri basamak basamak sizlere anlatmaya çalışacağım. Bunun için ilk olarak Tinkercad sitesine giriş yapıyoruz. Tinkercad.com yazarak giriş yapabilirsiniz. Geçen videomuzda nasıl üye olacağımızı anlatmıştık. Artık üyeyiz. O yüzden giriş yap kısmına tıklıyoruz. Hangi platformu kullanarak üyelik yaptıysanız o platformla oturum açma işleminizi yapabilirsiniz. Ben Google ile üyelik işlemimi yapmıştım. O yüzden Google ile oturum aç kısmına tıklıyorum. Buradan hangi Google hesabımla açılış yapacaksam onu seçiyorum. Ve arkasından Tinkercad'in ana sayfasına bağlanmış bulunuyorum. Evet, ana sayfasına baktığımızda arkadaşlar 4 tane bir bölümü vardı şurada hatırlarsanız. 3D tasarım dedikleri kısım. Buradan 3 boyutlu tasarımlar yapabiliyordunuz. Bir alt kısmında devrelere ulaşıp Arduino ve benzeri devreleri oluşturup sanal ortamda kodlarını yazıp çalışıp çalışmadığını deneme olanağına sahiptiniz. Kod blokları kısmında ise kod bloklarını kullanarak şekiller çizdirebiliyordunuz. Dersler bölümünde ise Tinkercad hakkındaki dersleri bakıp oradan öğrenme işlemi yapabiliyordunuz. Biz şimdi bugün 3D tasarım bölümünü inceleyeceğiz sizinle birlikte. Zaten Tinkercad'in asıl kurulum amacı 3 boyutlu tasarımlar yapmaktı. 3D tasarım kısmına tıkladığımızda karşımıza şurada eğer daha önceden açıp işlemler yaptıysanız otomatik olarak kayıt oluyor zaten. Bunların listesi geliyor. Ben şöyle bir açıp denemişim. Bakın bunlar geldi iki tane. Bunları isterseniz şuradan sil kısmına tıklayarak üstüne tıklarsanız açılır. Şuradaki ayarlar kısmından sil deyip silme işlemi de gerçekleştirebilirsiniz. Yeni tasarım oluşturacağız biz şimdi. Yeni tasarım oluşturu tıkladığınız zaman Tinkercad'in klasik ekranına karşınıza gelecek. Bu ekrana baktığınızda ekran 4 tane bölümden oluşuyor arkadaşlar. İlk bölüm tam ortada bulunan çalışma düzlemi. Burası sizin tasarımlarınızı oluşturabileceğiniz bir bölüm. Ekranın sol tarafına baktığınız zaman çalışma düzlemini hareket ettirebileceğiniz, büyütüp küçültebileceğiniz bölümler var.
Döndürme işlemi çok önemli çünkü 3 boyutlu çalışacağımız için yani yukarıdan aşağıdan sağdan soldan görme işlemini şuradaki küp sayesinde yapabiliyorsunuz. Üst kısma geldiğiniz zaman ise kopyala, yapıştır, çoğalt ve sil gibi özelliklerin bulunduğu bir menümüz var. Ayrıca geri alma işlemleri yapabiliyorsunuz. Sağ tarafına doğru geçtiğimiz zaman ise gruplandırma, hizalama ve döndürme işlemlerini yapabileceğiniz bir bölümle karşılaşmış durumdasınız. Sağ taraftaki büyük ana menü ise sizin şekillerinizi ekleyebileceğiniz materyallerin bulunduğu kısım. Çalışma düzeninizi kullanırken yapabileceğiniz işlemler de var. Bakın 3 tane düzenek vermişler. Çalışma düzeni dediğinde şöyle bir karelere ayrılmış bir kağıt gibi düşünün bu. O kısım çıkıyor. Eğer cetvel kullanmak istiyorsanız cetvele tıklayıp şurada istediğiniz bir yerde cetveli oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Böylelikle yaptığınız şeklin boyutunu öğrenme hakkına sahip oluyorsunuz. Şuradan çarpıya basıp da kapatabilirsiniz. Eğer yaptığınız tasarımla ilgili not alacaksınız not aracında kullanma imkanına sahipsiniz. Alt kısmı geçtiğimizde ise tamamen Tinkercad'de tasarım yaparken kullanabileceğimiz materyallerin bulunduğu bölüm aslında burası. Şuradaki menüden hangi kategorideki materyali kullanacaksınız onu seçebilirsiniz. En çok kullanılanı temel şekiller. Burada temel geometrik şekilleri bulabileceğiniz bir galeri çıkıyor karşınıza temel şekilleri seçerseniz. Onun altında metin ve sayılar var. Eğer yaptığınız tasarım üzerinde bir metin ya da bir sayı gibi bir şeyler ekleyecekseniz buradaki 3 boyutlu rakam ve sayıları rakam ve harfleri seçme imkanına sahipsiniz. Bir alt basamağa inersek karakterler var. Burada karakterlerde kullanabileceğiniz, baz alınabilecek bazı ne diyeyim aksesuarlar oluşturmuş. Mesela gözlükler, dondurma külahı var bakın, göz, kaş, ayakkabı gibi. Bunları da kullanabiliyorsunuz. Bu liste uzuyor, gidiyor arkadaşlar. Burada devrelerle ilgili olan kısımlar var. İşte 3 boyutlu yazdırabileceğiniz öğeler var. Mesela iskelet dediğimizde bakın otomatik olarak iskeletin parçaları gelmiş. Bunları siz buraya taşıyıp birleştirme imkanına sahipsiniz. Bu da yazdırılabilir öğeler eğer 3 boyutlu yazıcıdan çıktı alacaksınız. Bunun dışında siz diye bir bölümde de siz eğer Tinkercad'i çok sık kullanıyorsanız kullandığınız belirli çok diyelim ki projelerinizi kullandığınız bir küp var. Sürekli kullanıyorsunuz. Bunu da kendi sık kullanımınıza ekleyip otomatik olarak oradan çekme imkanına sahipsiniz. Ben şimdi bu videomda temel şekiller üzerinden gideceğim. Temel şekillere geldiğinizde bakın bir sürü geometrik şeklimiz var. Peki bunu nasıl kullanacaksınız? Geometrik kullanmak istediğiniz geometrik şekli seçiyorsunuz. Farenizin sol tuşuna basılı tutup çalışma alanınızda bakın hep sol tuşa basılı şu anda. Çalışma alanında istediğiniz yere getirip bırakabiliyorsunuz. Bakın bir küp ekledim. Diyelim ki bir küre ekleyeceğim. Seçtim, getirdim. Aşağı inelim, mesela bir koni ekleyelim.
Getirdim. Mesela bir piramit ekleyelim. Bu şekilde taşıma işlemini yapabiliyorsunuz. 4 tane geometrik şekil ekledim ben burada. Hangisiyle çalışacağımı nasıl anlıyorum? Seçme işlemiyle. Seçme işlemini nasıl yapıyorsunuz arkadaşlar? Üzerinde tıkladığınız zaman hangi şekildeyseniz o şeklin üzerinde kareler çıkıyor. Ve siz o şekli seçmiş oluyorsunuz. Ve onunla ilgili hemen bir menü açılıyor burada. Ve dikkat edin, şekli seçtiğiniz anda yukarıda kopyalama, yapıştırma, çoğaltma gibi işlemleriniz de etkin hale gelmiş oluyor. Bakın iptal edeyim. Hiçbir tanesi şu anda çalışmıyor. Yine bakın şu anda küreyi seçtim. Şimdi piramidi seçtim, koniyi seçtim. Bu şekilde belirleyebiliyorsunuz. Peki eklediğiniz bir şekli silmek isterseniz ne yapacaksınız? Üstüne geldiğinizde ya çöp kutusundan sile tıklayabilirsiniz ya da seçtiniz, klavyeden klasik şekil silme nedir? Del tuşuna bastığınız zaman da silme işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz. Şimdi gelelim birazcık da geometrik şekillerin boyutlarıyla uğraşmaya. Şimdi Tinkercad'in özelliği arkadaşlar, Paint kullandınız daha önce belki. Orada neydi? İki boyut vardı. Bir x eksenimiz, bir y eksenimiz vardı. Burada 3 boyut var. Bir de z ekseni ortaya çıkıyor. Yani bir geometrik şeklin hem uzunluğu, hem yüksekliği, hem genişliği var burada. Peki ben bunların boyutlarını nasıl değiştirebilirim? İki yöntemle değiştirebilirsiniz. Birincisi göz kararı yapabileceğiniz yöntem. Şekle tıkladığınız zaman bakın üzerinde kareler var. Şu anda bu küp olduğu için bütün yüzeylerin yükseklikleri, genişlikleri hep aynı. Şu karenin üzerine geldim bakın 20. Şuraya geldim 20. Şuraya geldim 20. Ben şimdi yüksekliğini değiştirmek istiyorum. Yüksekliğini değiştirecekseniz yukarıdaki kareye geliyorsunuz. Bakın farenin sol tuşuna basılı tutarsanız çekebilirsiniz. Ya da şurada çıkan yerden istediğiniz bir sayıyı girebilirsiniz. Mesela 60. İşte bu şekilde yüksekliği değiştirebiliyorsunuz. Peki değişik açılardan bakalım. Bakın döndürebiliyorsunuz ekranınızı. Şu küp şeklini oynatarak rahatlıkla döndürüyorsunuz ve sağ soldan her taraftan ne yapmayı sağlıyor bu? Şeklinizi görmenizi sağlıyor. Peki yüksekliği azaltmak istiyorum. Hop, indirebilirim. Peki genişlik birazcık fazla olsun derseniz yan taraftaki şeyden çekip bakın genişliğini arttırmış oldum. Azaltalım. Peki uzunluğunu değiştirmek istiyorum derseniz şu şekilde de uzunluğu bakın ne yapmış oldum? Uzunluğu arttırmış oldum. Böyle kendiniz yapabileceğiniz gibi sayıları otomatik olarak milimetrik olarak da giriş işlemi yapabiliyorsunuz. Bunun için ne yapıyorsunuz? Bakın şekle tıkladığınız zaman açılan bir menü var burada. Orada da uzunluk, genişlik ve yükseklik var. Diyelim yüksekliği arttıracağım.
Diyelim ne yapalım? 80 yapalım. Bakın 80 yazdım. Enter'a bastım. Yüksekliğim arttı. Diyelim ki genişliği arttıracağım. Ne yapalım genişliği? Mesela 50 olsun. Bakın genişlik 50 oldu. Diyelim ki uzunluğu arttıracağım. Uzunluğumuzu da 80 yapalım. Bakın bu şekilde şeklimi oluşturmuş oldum. Bakın şöyle döndüreyim. Bayağı devasa bir şekil olmuş oldu. Bu şekilde şeklinizin boyutlarıyla oynayabiliyorsunuz. Hadi eski haline getirelim. Neydi ilk yükseklikleri? 20, 20 ve 20 idi. İşte bu şekilde ne yapabiliyorsunuz? Şeklinizin boyutlarıyla oynayabiliyorsunuz. Şekli taşımak istediğinizde farenin sol tuşuna basılı tutup istediğiniz bir yere şekli alabiliyorsunuz. Bu şekilde şekli taşıma imkanına sahipsiniz. Peki diyelim ki şeklin rengini değiştirmek istiyorsunuz. O zaman ne yapacaksınız? Şekli seçtiğiniz zaman şurada bakın şekil bölümünde bir katı kısmı var. Dikkat edin, burası kırmızı, şekil de kırmızı. Demek ki buradan rengi değiştirebilirim. Tıklayıp şuradan istediğiniz bir rengi yapma imkanına sahipsiniz. Peki bu şekilden bana birkaç tane lazım. Kopyalamak istiyorum. Ne yapacaksınız? Seçtiniz. Şurada kopyala var. Şöyle yapıştır var. Ya da klasik arkadaşlar nedir? CTRL-C, CTRL-V yapabilirsiniz. Çoğaltma yapabilirsin. Çoğaltma yapınca bakın bu küpün üstünde birkaç tane aynısından oldu. Bu şekilde çoğaltma da yapabiliyorsunuz. Bakın çoğaltmaya tıkladığım için kaç kere tıkladıysam o kadar küp çoğaltabildim. Bu şekilde de çoğaltma işlemi yapılabilir. Peki ekrandaki bütün hepsini silmek istiyorum derseniz farenizin şöyle sol tuşuna basılı tutup silmek istediğiniz hepsini toplu seçtim. Çöp kutusuna gönderdim. Bakın ekranı temizlemiş oldum. Bu şekilde seçim işlemi de yapabiliyorsunuz. Evet, seçim işlemi böyle. Peki gelelim. Ekledim şekli ama şekil üzerinde birazcık döndürmeler yapmak istiyorum. Nasıl yapacağım? Hadi bunu da biz bir ne de yapalım arkadaşlar? Şöyle bir metin mi deneyelim? İsterseniz öyle yapalım. Mesela şöyle bir metin alalım şuraya. Text yazısında deneyelim. Şimdi text yazısı bakın şu anda tam zemin üzerine yatık bir şekilde duruyor. Döndürme işlemleri yapacağınız zaman neler var? Dikkat edin. Şekle tıkladığım zaman 3 yerde böyle iki tarafa ok görüyorsunuz. Birincisi şu. İkincisi bu. Üçüncüsü de bu. Ne yapıyor bu? Buna tıklarsam metni şöyle bir döndüreceğim. Bakın şöyle. Gördünüz mü? Bu şekilde döndürebiliyoruz. Bu onu sağlıyor. Bu kısımda yaparsam ise metni böyle bu açıdan döndüreceğim. Yani nasıl olacak bakın.
Ne yaptım? Sanki böyle dike doğru yükseklik alanında döndürdüm. Peki şuradan yaparsam ne olacak? Bakın şöyle ayağa kaldırabilir miyim acaba? Şöyle. Seçemedim, affedersiniz. Bakın ne oldu? Yatıktı. Şimdi ekrana kaldırmış oldum. Şöyle yandan da bakalım. Görüyorsunuz. Tam yapamamışım. Şöyle isterseniz alalım. Evet. Bir bakalım şimdi. Şu şekilde. İşte 3 eksende de döndürme işlemi yapabiliyorsunuz. Tekrarlıyorum. Eğer şuradaki eksende yaparsam bakın ne yapıyor? X ekseni diyelim buna. X ekseni üzerinde dönüş yapmış oldum. Yukarıdakini tutarsam ise şöyle tepe taklak gibi oluyor. Yandan çevirirsek ne yaptık az önce? Yatış kısmı şuradan yaparsam ise böyle değişiklikler yapabiliyorsunuz. Ben kendim belirleyeceğim açıları dersiniz. Yani göz kararı değil. Dikkat edin, tıkladığınızda şurada derece işareti çıkıyor. Diyelim ki ben bunu 90 derecelik bir, diyelim 45 derecelik bir açıyla döndüreceğim dedim. Bakın 45 derecelik bir açıyla döndürdü. Diyelim ki ben bunu 180 derecelik açıyla döndüreceğim. 180 derecelik açıyla döndürdü. Yandan döndürelim. Mesela ben bunu 90 dereceyle döndüreceğim dedin. Bu şekilde döndürme işlemleri yapabiliyorsunuz. Döndürme işlemi de böyle. Haydi bunu da silelim. Bunlarla ilgili projeler yaptıkça konuyu daha iyi anlayacaksınız. Genel bir özellik aktarımı yapmaya çalışıyorum ben. Haydi şöyle bir önden bakalım yine biz çalışma düzlemimize. Şimdi iki tane şekli birleştirmek istiyorum derseniz nasıl olacak? Diyelim ki bir tane küre koydum. Ekledim. Küreyi şöyle birazcık genişletelim, yükseltelim. Birazcık daha. Mesela ne yapalım kürenin? Şöyle 40. Hadi bu da 40 olsun. Hepsi 40 40 40 40 40 olsun. Şöyle bir küre koydum. Şöyle bir bakın işte her tarafından bir kürem var. Şimdi kürenin yanına bir de <clears throat> şöyle bir koni ekleyeyim. Şimdi koniyi şu kürenin üstüne koymak istiyorum. Sanki hani bir yüzmüş bu da, bu da bir şapkaymış gibi. Kürenin de azıcık boyutlarıyla oynayalım.
Bir kere tam oturması için ben bunu küreyi 40 yaptıysam koninin de şu yarı çapı kaç olması lazım arkadaşlar? 40 olması gerekir herhalde. Değil mi? Bunu da 40 yapalım tam. Evet, şöyle. Şimdi dikkat ederseniz ikisi de zeminde duruyor. Benim bu koniyi alıp yukarı kaldırmam lazım. Ne kadar kaldıracağım? Bu kürenin kısmı 40'tı. 40 kadar yerden yukarıda olması lazım ki bunun tam üstüne getireyim. Şurada bakın bir üçgenimiz var görüyorsanız. Bu üçgen bizim şeklimizi çalışma yüzeyinden ne kadar yukarı kaldıracağımızı belirtiyor. Ben ne kadar kaldıracağım? Bunun üstüne koyacağım için 0 gibi, yani bir şapka gibi otursun istiyorsam 40 kaldırmam lazım. Bakın şu anda 0'dı. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle yandan bakarsanız bakın görüyorsunuz şu anda küre tam zeminde ama koni havada. Ne kadar havada? Şöyle yine öne alayım ben. Şöyle tıklarsanız 25 kaça kadardı? 40'a kadar getirmem lazım. 40. Tam 40 yaptım bakın. Şurada görüyorsunuz sayıyı 40. Şimdi şöyle önden gelelim. Sonra ne yapacağım? Bunu bunun üstüne doğru taşıyorum. Ama tam üstü gelmedi gibi. Bir de yandan bakalım. Klavyenin yön tuşlarıyla tam getiriyorum. Şimdi şöyle bir de önden bakayım. Sanki birazcık daha aşağı indirsem daha güzel olacak. Bakın şimdi 40'tan biraz küçülteyim. Bakın şapkaymış gibi oturtmaya başladım. Şu anda yarı çapına değiyormuş gibi. Bir tık şöyle yapalım. Bakın ne oldu? Benim şapkalı bir neyim oldu? Kürem oldu. Hem koniyi şöyle hafif yapabilirsiniz yerleştirme işlemlerini. Bakın beyaz bir çizgi çıkınca mavi bir çizgi çıkıyor. Tam oturtmuş olduk. İşte koni ile koyduk. Peki arkadaşlar, biz bunları tek yapmak istiyoruz. Yani tek bir şekilmiş gibi hareket etsin. Şimdi yaparsam ben koni ile küreyi ayrı ayrı yapabilirim. Oynatabilirim. Boyutlarını değiştiririm. Aynı anda boyutlarını büyütmek, küçültmek istiyorsanız o zaman gruplandırırsınız. Gruplandırma nasıl oluyor? Gruplandırmak istediğiniz şekilleri seçiyorsunuz. Seçme işlemini farenin sol tuşuna basıyorsunuz. Bakın kırmızı bir çerçeve çıkıyor. Seçtim. Bakın şu anda Shapes 2 diyor. İki tane şeklim var. Küre ve koni seçildi. Şu yukarıda ne var bakın? Gruplandır var. Gruplandıra tıkladığım anda bakın ne oldu? İkisi de bir şekilmiş gibi oldu. Ben şimdi bunları diyelim ki döndürmek istiyorum. Bakın şöyle 90 derecelik bir açıyla döndüreyim.
180 döndürmem. Hadi bir 90 daha döndürelim. Hadi tekrardan geri alayım. Tam tepe taklak olsun. Sanki dondurma külahı gibi olsun istiyorum bu sefer de. Döndürme şeyine geldim. 180 derece döndürmem lazım. Bakın bir dondurma külahı gibi oldu. Böyle de yapabilirsiniz. Şeklini değiştirmek istiyorum. Yani boyutunu değiştireceğim. Bakın küçültebiliyorum. Bakın şöyle bakalım. Ne yaptık? Hep beraber küçülttük. Heh. Şöyle yapabilirsiniz. Hadi bak şimdi tuhaflık geldi. Diyelim ki küre tam oturmamış. Seçtim. Grubu ayır diyorum bakın. Grubu çöz. Şimdi ne oldu bakın? İkisi de ayrıldılar. Ne yapabilirim? Diyelim ki şunu birazcık daha oynatacağım. Tam yerine oturtturmaya çalışacağım. Ayarlama işlemi yapabiliyorsunuz bu şekilde. Evet. Böyle gruplandırıp grubu çözme işlemi yapabilirsiniz. Ne işinize yarıyor? Aynı yani ortak şekilleri birlikte hareket ettirip büyüklüğünü küçüklüğünü ayarlama ya da taşıma ya da döndürme işlemlerini rahatlıkla yapma işlemini sağlıyor gruplandır. Nasıl gruplandırıyoruz? Seçtik. Bakın kaç tane şekil seçeceğimizi buradan belirledim. Gruplandır dediğinde gruplanmış oluyor. Yanındaki işarete tıklarsanız ise grubu çözebiliyorsunuz. Evet, genel anlamlarıyla Tinkercad'deki elemanların kullanımı bu şekilde. Şimdi bir dahaki videomuzda artık projelerle Tinkercad'i anlatmaya başlayacağız. Başka bir videoda görüşmek üzere.